Ne kadar yoruldum ha bunu ütüleyeyim de işim bitsin.
Of anne, çok kötü bir şey oldu anne.
Ne oldu?
Anne kulağına bak. Hep buruştu. Şuna bak.
Yine mi ütüleyeceksin ha bunu ba ya?
Anne ütü, ütüler misin?
Ver ütüleyeyim.
Hı? Anne çabuk ol, aşağıya gideceğim. Kızlarla çok güzel bir partimiz var, oraya gideceğim.
Evet.
Çabuk hızlı ol anne.
Hey git. Arkadaşlar şimdi ben bunu yıpratacağım. Ütüleyeyim. Ha ütülerim ütülerim. Ne? Fotoğrafını yırtarım. Bakın arkadaşlar yırttım. Şimdi ana gel normal ütüleyeyim.
Anne ütüledin mi?
Hey ütüledim al giy.
Anne bu ne?
Aa gör orası yıpratmış.
Hayır anne.
Orası yıpratmış ben ne yapayım?
Anne.
Normal ütüledim.
Anne senin bunun ne kadar olduğundan haberin var mı?
Yok.
Ne kadar sence? on bin lira.
Kızım yarım atlet on bin lira mı verilir sana?
Evet anne. Bu ne kadar pahalı. on bin T L.
Bir de pepeli ya. Bebek misin sen?
Anne ya nasıl yapacağım ben bunu? on bin lira.
Kız abla bol kazak giy de getir arkana.
Anne, crop partisi bu.
Nedir partisi?
Anne. Niye yırttın bunu? Ya niye yırttın anne? on bin lira. Anne anne senin sepetinden on tane alıyor bu.
Digersin. Digersen Digersin diger.
Senin bir tane sepetin var ya.
Bana kışkırtma var yaptım ben de sana çok güzel kışkırtma.
Anne!